Jujutsu Kaisen'in en önemli karakterlerinden biri olarak tanıtıldığından beri Satoru Gojo zaten oldukça güçlüydü. Dünyanın en güçlü jutsu büyücüsü olan Gojo varlığıyla her zaman bir savaşın gidişatını değiştirirdi. Bu nedenle kötü adamlar olarak tabir ettiğimiz kişiler genelde Gojo'nun savaşa katılmasını engellemek üzerine stratejilerini kurarlardı. Ancak mangadaki arklardan birisi sırasında Kenjaku sonunda Gojo'yu denklemden çıkartmayı başardı. Mangadaki Shibuya olayı sırasında Gojo hapishane aleminde mühürlendi. Dünyanın en güçlü büyücüsü gücüne en çok ihtiyaç duyulduğu anda geri dönene kadar yaklaşık 100 manga bölümü boyunca uzakta kaldı. Peki Gojo neden mühürlendi? Jujutsu Kaisen'in hikayesi Kenjaku'nun insanlığın bir bütün olarak evrimine yol açabileceğine inandığı infaz oyunu ana planını içeriyordu. Bu infaz oyunu mangada Culling Game olarak da geçiyor, İngilizce okuyanlarınız varsa eğer. Bu planı üstünkörü anlatırsak bütün Jujutsu büyücülerinin birbiriyle savaştığı ve sadece en güçlülerin hayatta kalabildiği bir çeşit evrim oyunu. Ancak Kenjaku elbette önce büyük bir sorunu çözmesi gerekiyordu. O da Satoru Gojo. Bunun nedeni Gojo'nun dünyadaki en güçlü jutsu büyücüsü olmasında yatıyor. Yani Kenjaku aracı olarak Geto'nun vücuduna sahipken ne kadar güçlü olsa da doğrudan bir dövüşte Gojo'nun dengi olamaz. Bu bağlamda Kenjaku için Gojo'yu denklemden çıkarmanın en iyi yolu güçlü büyücünün planına müdahale etmesini imkansız hale getirmenin bir yolunu bulmaktı. Bu yüzden de onu hapishane diyarında mühürlemeye karar verdi. Bu mühürlemedeki tek sorun ise Kenjaku'nun Gojo'nun 4 metrelik bir yarıçap içinde 1 dakika boyunca hareketsiz kalmasına ihtiyaç duymasıydı. Gojo'nun kullandığı altı göz tekniğinden dolayı Gojo için zaman biraz daha farklı aktığından da bu gerçekten çok büyük bir problemdi. Çünkü Gojo bu tekniği kullanırken normal bir insan için geçen birkaç dakikalık süre kendisi için birkaç saniyeye eşdeğer. Bunu bilen Kenjaku'nun elindeki en büyük silah ise bir zamanlar Gojo'nun yakın arkadaşı olan Geto'nun vücuduydu. Shibuya olayı sırasında aniden Gojo'nun önüne çıkan Kenjaku onu şoka uğrattı. Çünkü Gojo'nun o anlık gördüğü şey Kenjaku değil, en iyi arkadaşı olan Geto'ydu. Bu Kenjaku'nun planı için yeteri kadar süre sağladı ve Gojo'yu mühürlemeyi başardı. Peki Gojo buradan nasıl kaçtı? Manga'nın 221. bölümünde Hana, Yakup'un merdivenleri tekniğini kullanarak Gojo'yu hapis diyarından kurtarıyor. Ancak Kenjaku, Gojo'nun serbest kalma ihtimalini de düşünmüştü ve arkadaşlarının yanına katılmasını zorlaştıracak bir plan daha yaptı. Kenjaku birisi Gojo'yu serbest bırakırsa diye Gojo'nun hapsolduğu kutuyu okyanusun derinliklerine kurmuştu. Kenjaku'ya göre bu serbest kalmadan sonra okyanusun derinliklerine çıkacak olan Gojo ya ölecek, ölmese bile müttefiklerine katılımını oldukça zorlaştıracak bir plan olarak bunu düşünmüştü. Gojo bu kaçıştan sonra Sukuna ve Geto ile karşı karşıya geldi. Ancak 19 Kasım'daki dövüşü 24 Aralık'a erteletti. Bu sırada Yuji'nin sözleri Gojo'nun kulağında çınladı. Eğer Sukuna tam gücünde olursa onu yenebilir miydin?
力のすべてを取り戻したスクナならちょっとしんどいかな。
負けちゃう？
勝つさ。
Bakalım ilerleyen manga bölümlerinde neler olacak? Artık yavaştan manganın sonlarına da yakın olduğumuzu düşünüyorum ben. Bence bu yıl sonuna kalmaz, manga da finale erer. Sizce manganın finali nasıl bitecek? Yorumlarda mutlaka belirtin ve kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi de unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok dikkat edin. Hoşça kalın.